Merhaba arkadaşlar, 25-31 Mart haftası balık ve yükselen balık burçlarını konuşuyoruz. Hafta genelinde 21 Mart'ta Terazi burcunda gerçekleşen dolunayın etkileri halen aktif durumda yer alıyor. İlgili alan bizim adımıza ortaklaşa kazanç alanı arkadaşlar. Dolayısıyla finansal anlamda dengeyi bulmaya çalışacağımız bir dönemde olduğumuzu söyleyebilirim. Belki bununla ilgili parasal kazançlarımızda bizim hani bir takım maliyetlerimiz varsa, hani bir takım gediklerimiz varsa bunların hani üstesinden gelmeye çalışıyorsak bununla ilgili fırsatlar karşımıza çıkacaktır. Mesela ne bileyim, çok fazla kredi kartı borcu vardır. Hepsini kapatayım, tek bir yere borçlanayım gibi bir plandır bu. Bunu bu terazi dolunayıyla birlikte gerçekleştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Finansal kazançlarımızda sıkıntılı ve sorunlu, problemli olan şeyler varsa bunlar da görünür olabilir. Bunların da üstesinden gelebileceğimiz bir takım çıkış yollarını araştıracağımız bir dönemde olduğumuzu hatırlatalım. Bu konuda aslında güzel bir haftadayız. Çünkü Venüs de 26 Mart tarihinde Balık burcuna, yani bizim burcumuza geçiş yapıyor. Dolayısıyla hayattan biraz daha fazla zevk alacağımız, hayatın biraz daha tadına varacağımız, haz duyacağımız konulara odaklanacağımız bir takım gündemler söz konusu olacak. Biraz daha dış görünüşümüze özen göstermek, varsa estetik güzellik konusundaki bir takım operasyonel fikirlerimiz, bunları gerçekleştirebileceğimiz bir zamandayız. Kendi yaşam hedeflerimizi, hayat ideallerimizi gerçekleştirmek konusunda Venüs'ün desteği yanımızda olacak arkadaşlar. Merkür de biliyorsunuz burcumuzda retro pozisyondaydı. 28 Mart'ta o da tamamlanıyor. Dolayısıyla fikir ve düşüncelerimizi artık daha odaklı, daha böyle yaşam ideallerimizi gerçekleştirebilecek şekilde konsantrasyonumuzu sağlayabileceğimiz pozisyonlara yönlendirebilmemiz gene bu süreçte Mart ayı boyunca tıkanmış olan, patinaj çeken konuların üstesinden gelmek konusunda bize destek sağlamak üzere yanımızda yer alıyor diyebilirim. Haftanın son etkileşimi, uzun da bir cümle oldu hakikaten, anlaşılır oldu inşallah arkadaşlar ya, bir daha toparlayayım mı? Venüs geçti Balık burcuna arkadaşlar. Merkür de Balık burcunda ve retrosunu tamamlıyor. Dolayısıyla hayattan haz alacağımız bir dönem başlıyor ve yaşam ideallerimizi gerçekleştirebileceğimiz, fikir ve düşüncelerimizi daha net ve pozitif odaklayabileceğimiz bir zaman başlıyor diyeyim. Toparlayayım cümleyi. Mars haftanın son etkileşimi 31 Mart'ta İkizler Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Taşınırsınız. Ev, aile ve yerleşim alanı arkadaşlar. Varsa planlarınız, evet, Mars'ın bu alanda ilerlediği süreçte taşınma ve yer değiştirme gündemleri oldukça sık bir şekilde karşınıza çıkabilir.
Belki evinizde dekoratif bir takım çalışmalar yapmak istiyorsanız bununla ilgili biraz masraflarınız artabilir arkadaşlar. Öte yandan evde beraber yaşadığınız kişilerle Mars'ın savaşçı yönünü unutmayalım. Diyaloglarımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evde ailemizle birlikte yaşıyorsak anneyle babayla kavga etmememiz lazım. Eşimiz, çocuklarımızla diyaloglarımıza dikkat etmemiz gereken bir dönemde olduğumuzu unutmayalım arkadaşlar. 16 Mayıs tarihine kadar Mars İkizler Burcu'nda, yani bu alanda ilerliyor olacak. Söylemlerimize, ağzımızdan çıkanın kulağımızın duyması gerektiğine dikkat edelim. Toparlayayım, özetleyeyim haftayı. Terazi dolunayı halen aktif durumda. Dolayısıyla kişisel kazançlarımız ve ortaklaşa kazançlarla alakalı orta noktayı bulmamız gereken bir zamandayız. Yani finansal anlamda sıkıntılı ve sorunlu bir dönemden geçiyorsak eğer o gediği kapatmak üzere finansal çözümleri arayacağımız ve bunları bulacağımız bir zamandayız. Venüs Balık burcuna geçiyor. Merkür Balık burcunda zaten retrosunu tamamlıyor bu hafta. Dolayısıyla kendi yaşam hedeflerimizi gerçekleştirebilmek konusunda kendimizi çok daha mutlu, huzurlu hissedeceğimiz, çok daha etkili ve yetenekli hissedeceğimiz bir zamana geçiş yapıyoruz. Bu süre zarfında bizim önümüzü tıkayan, bize patinaj çekmemize sebep olan meselelerde artık engeller kalkıyor ve hani buradaki su akmaya başlıyor diyelim. Son olarak Mars'ın İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte taşınma gündemlerimiz varsa bunlar artık hayata geçecektir. Belki bulunduğumuz yeri değiştirmemiz gerekebilir. Öte yandan evimizde beraber yaşadığımız kişilerle diyaloglarımıza çok dikkat etmemiz gereken bir zamanda olduğumuzu unutmayalım. Şimdiden harika bir hafta diliyorum hepinize arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek üzere. Her şey hayal ettiğiniz gibi gerçekleşsin inşallah.